Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu seti açıyoruz. Öncelikle şurayı. O açtım direkt. Şöyle. Hmm. Aa, direkt açıldı be. Çok değişik. İlk defa kolay açtım ama. Anne makas. Ayaklarını da. Evet, Ken'imiz çıktı. Ken'imiz böyle çok yakışıklı bir Ken. Ayakkabıları var. Şöyle parlak. Evet. Hop. Böyle bir <laughs> saçlarından niye bağlıyorsunuz şu Barbie'leri? Anne makas. Heh, tam getirdin mi? Şöyle bir Barbie'miz var. Büyük kızımız. Böyle elinde çiçek sandaletleri var böyle. Şimdi Barbie'mizi açıyoruz. Eskiden bu Barbie bende vardı. Ken falan yoktu ama Barbie'si vardı. Her şeyi kayboldu. Sonradan kendisi kayboldu. Öyle bir şey oldu. <laughs> Evet. Şöyle bir Barbie'miz var. Böyle ayakkabıları var. Çok havalı. Şöyle bir çok güzel desenli bir gelinliği var. Şöyle duvar var. Son olarak küçük Chelsea'miz. Aa, Barbie'mizin şeyi kalmış. Son olarak küçük Chelsea'mizi açıyoruz. Hı. Hı. Bu da küçük Chelsea'miz. Böyle çok tatlı bir Chelsea Barbie diyordum. Şöyle de bir çok kötü bir pastamız var. Dünyanın en kötü pastası hatta. Benim daha güzel pastalarım var. Onları yaparım ben. Bunu aldım. Şimdi bu çıktı. Bu çıktı. Bu çıktı arkadaşlar. Bir de bu çıktı arkadaşlar. Bu kadar. Güle güle videom. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.